Ne? Ne aşkım? He kızım. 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 He. Oy oh oh benim çocuklarım. Tabii yatarken tutulmuşlar. Tabii zor. Zor. Sivo ne haber oğlum? Nasıl gidiyor hayat? Hı? Annesinin yakışıklısı. Allah'ım yakışıklılığa bak. Hı, hı. Oğlum. Sivo. Kızım. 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 Tabii bunlar yabancılar. Sadece komşuyuz biz. Çok yaklaşamıyorum ben. Kızım. Haniymiş kızım? Haniymiş kızım? Neredeymiş kızım? Görünmüyorsun annem, görünmüyorsun. Seni çekmeye çalışıyorum ama. Çok güzel benim kızım. Haniymiş kızım? Haniymiş benim kızım? Haniymiş? Ay Allah'ım. Allah'ım Sivo. Hep beraber biz yemeğimizi yedik. Sivo da yedi. Beraber yedik. Arkadaş olduk şimdi. Tanıştık. Ben ona Sivo diyorum. Gerçek adını bilmiyorum. Kızım. Prenses Allah'ım. Haniymiş kızım? Neredeymiş kızım benim? Allah'ım. Haniymiş? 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 Benim çok yakışıklı benim oğlum. Allah'ım. Allah'ım. Duruşa bak. Benim oğlumdaki duruşa bak. Yanağındaki benisini yesin annesi. Evet. O pembe dilini böyle tutsun annesi. Tokansın ona. Çok seviyor çünkü. Tabii. Kızım, Allah'ım nasıl güzel bir resimsiniz siz ya. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Evet, benim de komşularım bunlar. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü beraber yemek yiyoruz. Evet. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi çay içeceğiz. Kızım çok güzel bakıyorsun annem.